Gaziantep Üniversitesi askeri alanda çok önemli bir ürüne imza attı. Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi topuk koparan mayınların şiddetini ortadan kaldıran bir bot tasarladı. Ediz adı verilen mayına dayanıklı bot patlama testinden başarıyla geçti.
Terör örgütlerinin sıkça kullandığı topuk koparan mayın olarak bilinen patlayıcı artık korkulu rüya olmaktan çıkacak. Gaziantep Üniversitesi Havacılık ve Uzay Bilimleri Fakültesi'nde beş kişilik ekibin çalışmasıyla Ediz adı verilen mayına dayanıklı bot üretildi. Bot, Sakarya'daki zırhlı askeri araç fabrikasında patlama testinden başarıyla geçti.
Hem e, patlamanın etkisini azaltacak hem de şarapnel etkisine karşı dayanıklı bir bot. E, İtalyan mayınının, topuk koparan İtalyan mayınının etkisini neredeyse ortadan kaldırır e, gibi diyelim. Yani bunu giyen askerin ayağı kopmayacak ve kırılmayacak.
dokuz santimetre yüksekliğindeki bot tabanı şarapnel etkisini engelleyecek katmanlardan oluşuyor.
Tabana biz özel bir şekil verdik e, patlamayı dağıtması için. Ondan sonra da diğer e, patlamayı absorbe edecek malzemelerle şarapnel etkisini e, engelleyecek malzemelerden on katmanlı bir e, taban oluşturduk.
Patent çalışmalarının ardından mayına dayanıklı botun kısa süre içerisinde seri üretimine geçilecek.
Bizim bilgimiz dahilinde ilk diyebiliriz. E, patente başvurduk. Patent ofisinin araştırmasına göre de başka bir başvuru yok. Seri üretime geçildiğinde çift